Size gönderiyorum. Buyurun.
Bana Mihriban falan böyle güzel böyle sevdiğim bir şarkı çal bana.
Sesi yükselt.
Tebrik ediyorum. Malatya'yı tebrik ediyorum.
Sesi yükselt.
Hocam hayır ya.
Ama saat dokuzda, dokuz buçukta şeytan ona diyor ki kalk.
Karı istiren. Ben karı isteyen.
Kalk.
Allah Allah.
Allah belanı vermesin oğlum, manyak mısın?
Allah seni kahretmesin.
Allah tamam, tamam.
ya, ya sen nasıl bir adamsın ya?
Hayır, bu bu bunu sor. Hayır.
Ama sen de öyle bir pas atıyorsun ki hocam.
Pas atmıyor.
Hani öyle bir şeye getiriyorsun.
Sizi izliyoruz. Bakıyoruz ne yapıyorsunuz diye.
Saatler olsun hocam.
Efendim?
Saatler olsun.
Üç hafta oldu ya.
Neye?
Saçı.
Yok, sakaldan bahsettim hocam.
Sakal hiç olmadı ki hayatım.
Nasıl olmadı?
Hayatımda hiç benim.
İnce güldüm ya.
Vallahi diyorum bak, buna kimse inanmaz.
elli derece sıcaklıkta. Aşağıdan yukarıdan arkadaşına bağırıyor. Küçük bir tane şey kovanın içine, tamam mı? Kovanın içine suyu koymuş. Yukarıdan tepeden böyle haydi atlasana diyor. Ondan sonra tamam diyor da pat atlıyor. Tam atlarken kovaya tekme vuruyor. Düşüyor tabii, arkadaşı parçalanıyor. Oradan doktor hasta bakıcı işte geliyor. Ne yaptın diyor. Ne yapayım diyor. Vurmasam diyor boğulacaktı diyor. Bana bir teşkilat var orada bu akşam. <laughs> Ne yapacaktın diyor. Kovaya tekme vurmasaydın boğulacaktı. Yani hocam küçük kovanın içinde boğulacaktı.
Allah, anlamadım. Ha yani kovaya mı düşecekmiş?
Beyler bana bir beş dakika müsaade eder misiniz? Ben de kendime gelmem lazım.
Ben de gideyim böyle.
Bu fıkradan sonra ben bu fıkradan sonra da Evet. E, Abdülkerim Hoca ile Rasim Sinan abi.
Harika bir
Bak.
Ya Donald ne var be koçum be.
Bak bak bak.
Hatasını anladı.
Bak bak bak. Hatasını anladı. Göster Sinan abi.
Aa, yanıma duruyor var ya.
Trump arıyor.
Aa göster şuna bakın.
Trump arıyor.
Hatasını anladı ya.
İnanılmaz bir şey ya.
Sinan Türkçe biliyor mu? Sen İngilizce bilmezsin pek ama.
Konuşurlar konuşurlar tercüme.
Yes, yes Trump.
Mister President.
Ne president?
Ne president diyor? Ne president diyor?
Ama arkadaşlar arasında prezident yok.
Ne İngilizce arkadaş neydi?
My friend.
My friend, my friend.
You crazy.
Göster, dublaj yapacağım. Burada ben değilim. Göster. Ahmet.
Apo'dan uzakta açıkla sen bence.
Bekleyin abi, ne oluyor ya?
Bence be bak.
Dur oğlum dur.
Hakemi gösterin.
Kim lan bu?
Ya Rasim ya.
Ulan bu İvan Bebek Allah belanı versin lan sen. Şeref. Aa İvan Bebek değil mi bu ya?
İvan Bebek.
İvan Bebek değil mi bu?
İvan Bebek.
Ulan Fenerbahçe düşmanı bu ya. Bunu, bak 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 şeref.
Bu maça mı istiyorsun?
Tövbe estağfurullah.
İvan
Bak bak adiye bak ya.
İvan. Oo! İsmail Köybaşı. İsmail Köybaşı. İsmail Köybaşı.
Rasim, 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 Rasim yapma.
Hocam
Ne özgürüz? Onun sonunda ne var biliyor musun ya?
Ne var ben bilmiyorum.
Hocam savunmanın sağ tarafında Şener, sol tarafında İsmail Köybaşı. Serdar'ın
Oo, İsmail Köybaşı. Devam.
Bazı organlarını büyük, bazı organlarını
Oo, hocam çok tehlikeli hocam.
Kiminin?
Çok tehlikeli. Hocam çok tehlikeli laf bu.
Ne var bunda? Kiminin?
Bazı organları büyük diyorsun.
Bir dakika, bazı adamın burnu büyüktür, bazı adamın kafası büyüktür, bazı adamın kulağı büyüktür, bazı adamın boynu kısadır, bazı adamın boynu uzundur.
Sinan Engin niye gülüyor? Bazı şey...
Da bir takım şeyleri bilen, samimi.
Yapma, nereye gidiyorsun? Gel buraya ya.
Abi göstersenize, uyuyorsunuz orada.
Hocam nasıl bir adamsın ya?
Baksanız.
Nasıl bir adamsın ya?
Nereye gitti?
Ben böyle bir viraj.
Türkiye, Türkiye. Ben sizi hiç kandırmadım, inan söyledim.
Böyle bir viraj.
Son yılların en büyük, en büyük kıvırmasını yaptım.
Büyüksün hocam. Büyüksün.
Aslında böyle Muzi'ye birazcık böyle birazcık
Böyle yüz seksen.
Bana gir.
Muzi'ye salıyordum, dalıyordum.
Alacaktı.
Ertem dedi ki abi yapma bağlanacak deyince Trump'a yaptım, sizden özür diliyorum. Lan Muzi, Muzi bana yakışır.
Virajcı Ahmet. Helal olsun hocam.
Ne helvası oğlum, ben helva olmam.
Ya hocadan el oğlum.
Helvaymış gibi davranırım. Birden sert bir şey olur.
Ben size veririm güzel böyle. Hayır hayır. Güzel mesela. Bardağı, o, o öyle diyor aslında. O niye biliyor musun o? Tımarhanenin, tımarhanenin şeyin akıl hastanesi diyelim. Akıl hastanesinin tepesine çıkıyor. Hava çok sıcak. kırk derece falan, elli derece sıcaklıkta. Aşağıdan yukarıdan arkadaşına bağırıyor. Küçük bir tane şey kovanın içine. Tamam mı? Kovanın içine suyu koymuş. Yukarıdan tepeden böyle. Haydi atlasana diyor. Ondan sonra tamam diyor. Pat atlıyor. Tam atlarken kovaya tekme vuruyor. Düşüyor tabii, arkadaşı parçalanıyor. Oradan doktor hasta bakıcı işte geliyor. Ne yaptın diyor. Ne yapayım diyor. Vurmasam diyor. Boğulacaktı diyor. Bana bir teşkilat var orada bu akşam. <laughs> Ne yapacaktın diyor. Kovaya tekme vurmasaydın boğulacaktı. Yani hocam küçük kovanın içinde boğulacaktı.
Allah anlamadım. Ne dedi? Ha yani kovaya mı düşecekmiş?
<laughs>
Beyler bana bir beş dakika müsaade eder misiniz? Ertem ben de kendime gelmem lazım.
Ben de gideyim böyle.
Bu fıkradan sonra
Ben bu fıkradan sonra da Evet. Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Tövbe.
Yani tabii. Ya, ya hayır.
Ya Ertem. Ertem ya Rasim kaçtı.
Ya saçmalama Rasim.
Ya ama aklı, aklı kustu adam ya Ertem.
Rasim. Aklın fikrin yani ben ne dedim?
Ertem konuşma Allah aşkına ya.
Yapma Allah'ını seversen sen yap.
Ayıp ya. Ayıp.
Ama sen de dikkat et be oğlum ya.
Değiştir konuyu.
Hocam neye dikkat edeyim?
Gel buraya bak bana. Bak.
Dursun'u istiyordu Galatasaray. Ve alamadı o zaman.
İyi oyuncu. Ne diyor ya bu?
Dorson, Dorson. Dursun değil.
Ya Ertem Siktursun diye okunuyor.
Tövbe de ya.
Dursun değil, Dorson.
<laughs> Ya adamın ismi ya program psikopat ya.
Oğlum ayıp vallahi ayıp ya.
Ya adamın ismi bu kardeşim ya.
Bismillahirrahmanirrahim ya.
Delirdiniz mi? Kolbeinn Sigthorsson.
Yazsın.
Boyunu uzatma konularında da konuşuruz.
Aynen öyle.
Bre aptallar.
Hocam, hocam takımın boyu uzanır kısalır mı?
Bre aptallar. Bu on beş dakika konuşulur.
Mesela şey gibi.
Şey gibi takım elbise gibi.
üç saat konuşulmaz. Kimi kastettiğimi de anladınız siz.
Takım elbise gibi fazla ıslatırsan boy, boy uzar.
Hocam boyu uzar mı?
Uzuyor.
Hocam
Demediğim işler ya. Şimdi bak bu bana batıyorsa, bu bana batıyorsa.
Allah seni kahretsin hoca ya. Ne film adamsın sen ya.
Hocam ya. Hocam sen var ya sen.
Ya nereden ne çıkarıyorsun ya? Adam şahane konuşmuş.
Hakikaten ha hocam.
Ya mesela benim adım Orhan olsaydı soyadım. Tövbe estağfurullah.
Aklıma bir o geldi.
Adım Orhan olsaydı diyor. O şey olacaktı hocam.
Adım Mesut, soyadım Bahtiyar olsaydı.
Adım Orhan olsaydı.
Ama adım Orhan olsaydı.
Adım Orhan olsaydı. Adım, adım Orhan olsaydı. O şey. Benim adım Orhan.
Hocam adın Orhan olsaydı soyadım Çakar.
Orhan Çakar. Orhan Çakar. Hocam o zaman o zaman şöyle mi diyecektik hocam?
Allah seni hocam, Allah seni var ya var etsin.
O Ç mi diyecektik sana?
Hocam.
Abi bir dakika.
Hayır hocam bir dakika. Hayır, kısaltılmış olsaydı senin ismi sana O Ç diyecektik hocam. A, K, A, A, D, E, Ş, O.
Bir dakika. Bir dakika. Abi. Hepimiz yavşağız be.
Abdülkerim göte durmaz. Abdülkerim göte durmaz. <laughs> Bu ne ya?
Saçmalama Rasim.
Bunlar ne oldu? Şunu göster.
Saçma.
Göster.
Yeter. Yeter artık bu.
Göster.
Vallahi Sinan hem yeter diyorsun hem gülüyorsun ya.
Göster. Göster. Ya,
Oğlum
bu nedir ne?
Vay vay vay.
Taze gelin.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Ayıp ya. Ya.
Ben Beşiktaş'ın bir dakika be bir dakika.
Ahmet Çakar sıkıştı.
Ben Beşiktaş'ın. Beni delirtmeyin yeter, deminden beri susuyorum.
Oo, göster göster göster.
Evet.
Beşiktaş'ın büyüklüğünü falan sorgulamıyorum. Beşiktaş Türkiye'nin en önemli takımıdır.
Ben
Benim takımımdır, doğduğum topraktır.
ben
Ama Türkiye'de her ülkede olduğu gibi bir derbi vardır. Bir derbi.
Niye hocam Fenerbahçe Beşiktaş derbisi nasıl değildir ya?
İkincisi yoktur. O zaman bir dakika ya. Malatya Spor yeni Malatya'da derbidir.
O, hocam o kendi şehrinde derbidir.
Rize Ardeşen Belediyesi derbidir. Kastamonu Spor Cide Spor'da mı derbidir?
Hocam o kendi hocam o kendi şehrinde derbidir.
Gerçek anlamda derbi. Aa yeter be.
İstanbul'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
Bir derbi daha vardır.
Siz öyle zannedin.
Promoyla ben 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 pro sevgili seyirciler, Beşiktaş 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 Beşiktaş
Bunlar derbidir. Yeter ha. Maaş mı yapıyorsunuz ya?
Eser Bey Beşiktaş çocuğu.
Hocam ben bilmem ne çocuğum. Bu ne biçim laf yani kardeşim.
Koltuğumdan ederim dedi.
Herkes bir şey çocuğu oldu. Herkes bir şey çocuğu.
Seyretme lan. Seyretme dana. İstanbul'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
Bir derbi daha vardır.
Siz öyle zannedin.
Promoyla ben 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 pro sevgili seyirciler, Beşiktaş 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 Beşiktaş.
Bunlar derbidir. Yeter ha. Maaş mı yapıyorsunuz ya? Maaş.
Bu akşam yine futbolun aslında ta içine giriyoruz.
Adamsın.
Abdülkerim Hoca'nın üzerindeki gömleği yeni Kerimcan Durmaz'ın üzerinde de gördüm.
Ha doğru.
<laughs> Yeni Kerimcan Durmaz'ın üzerinde.
Bak Ertem, Kur'an çarpsın.
Hocam ben bir şey söylemiyorum.
Senenin son programı, beni yoldan çıkarma.
Hayır diyor ki hocam ben bir şey söylemiyorum. Yeğenin üzerinde görmüşler.
Ulan, ulan yeğenin deyip durma ulan.
<laughs>
Bir bağlantımız olmadığını kaç kere açıklayacağım. Bak Ertem, bak senin anan baban sevdiği bu programı ağzımdan kötü laf çıkar şimdi ha.
Estağfurullah hocam.
Aa.
Babam seni çok seviyor.
Hadi.
Baba biliyorum bak adama ayıp olacak ya.
Kerimcan Durmaz.
Ercan abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum ne ne?
Hocam ben demiyorum, adam diyor ki aynı gömleği yeni Kerimcan Durmaz'ın üzerinde de gördük diyor.
Aynı gömleği Kerimcan Durmaz'ın üstünde gördüm derse tamam ama yeğeni ne? Gerizekalı, benim bir akrabalık bağlantım yok. Yüz kere açıkladım. Onu yazana da söyle, o da gerizekalı.
Allah Allah.
O gerizekalı.
Deme öyle.
Ne deme mi?
Deme öyle hocam.
O bana yeğen diyecek, ben ona gerizekalı demeyeceğim.
Deme öyle hocam.
Tam gerizekalıymış onu yazan.
Hocam niye ya?
Bak Ne?
Ne olur ki?
Ne var yani? Ne olmuş hocam?
Ne böyle?
Hocam.
Şimdi adamın fizik iyi. Özellikle biceps dediğimiz şu ön kol kasları, trisepsleri iyi. Pektoral kaslar güzel, sırtlar güzel. Peki saçlar niye tuhaf yapılı?
Var ya. Hocam sanatçı bu çocuk.
Niye güneş gözlüğü var?
Hocam sanatçı hocam ya.
Hocam sanatçı
Hocam güneş gözlüğü.
Sanatçı yani.
adam ya.
Lan güneş gözlüğüyle kapalı yerde olması bir adamda arıza var demek.
Hocam sanatçı niye olabilir hocam, aydınlık yer hocam.
He? Hayır.
O, hocam floresanlar ya da aydınlıktır.
Başka bir şey bu. Başka bir şey bu.
Ya ne olacak? Ne var hocam? Başka ne olabilir?
Bu kendini, kendi bu, bu yolunda bu. Bu başka bir şey bu.
Yolunda mı?
Evet. Ya ne yapıyorsun hocam?
Duymasın.
Yapmayın ya.
Araya girmem, ayırmam.
Ne demek istiyorsun?
Gider yaptı. Her adamı seviyorsun şimdi. Bu adam o zaman kızmanın ne alemi, o da seviyor. Toşak geliyor. Aziz Yıldırım diki bırakıyor.
Bu akşam da var, bu akşam fışkırtmayacağım.
Beşiktaşlıların e, beklediği bir görüntü var elimizde.
Sinan Engin'le şifreli mesajlaşıyor. Müsait değilim diyor. Bir işim var diyor. Anlıyorsun abi diyor falan filan. Yani adam sağlığı malı yerinde.
Ya ne alakası var canım? Evinde oturuyordur bu saatte müsait. Ne alakası var canım?
Müsait değilim arkasından gülücük atmasında.
Yani sizi seviyorum anlamında hocam.
Ben yer miyim?
He?
Hocam ne diyorsun hocam? Hocam ne diyorsun sen?
Rasim yeter.
<laughs> Hocam sen tıbbi olarak teşhisinde.
Rasim yeter. Söz milletin.
Ricardo Quaresma'nın görüntüleri.
Bardak, bu bardak boş. Bu bardağın içine, bu bardağın içine şunu atalım. Atalım. Bak, taştı mı su? Taşmadı değil mi? Taşmadı. Mesela. Taşmadı. Şimdi buraya geldik. Bu bardağa suyu doldurduk. Değil mi arkadaşlar? Şimdi fazla atmayayım. Buna attım, ne oldu? Taşıyor. Olan bir şeye, eğer olan bir şeye bir destek yaparsan karşılığını alırsın. Ama demin verdiğim örnek aynı öyle bir örnek. Atayım araya.
Programın başında.
Ha?
Tabii ki.
Fadime, Fadime güzellik merkezine gitmiş.
Hmm.
Tamam mı?
Bir dakika dur. Dur dur.
Güzellik merkezine gitmiş.
Rasim.
Tamam mı? Gitmiş, Temel eve gelmiş. Beklemiş, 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 beklemiş. Fadime yok. Yok. Beklemiş, beklemiş, Fadime yok. Fadime gelmiş. Temel sormuş. Nereye gidiyorsun demiş. Fadime demiş ki, güzellik merkezindeyim demiş. Sana sıra gelmedi mi demiş.
Şimdi beni kimse Çin'e götüremez. Çin futbolu seyretmem.
Hocam kültür.
Çinli futbolcu sevmem. Çin'e giden futbolcu istemem. Çinli hakem sevmem.
Sen hocam ne?
Apo ağaca sormuşlar. En çok neden korkarsın demişler.
Neden hocam?
Balta demiş. Hayda. Ateş değil. Yangın hepiniz yanarsınız. Yani balta tek tek keser. Şey, keçi hepinizi yer şeyini, fidesini. Sel, mel, yıldırım. Niye balta? Ey ağaç demişler. Ağaç ne demiş biliyor musun? Kökü benden de ondan demiş. Abi dediğim adam bana bunu yaptı.
Haklısın.
Bana bir üç beş dakika müsaade edin çocuklar. üç beş dakika, sadece iki dakika ne olursun. Bunalıma girdim çünkü ya.
Hocam hayret valla.
Lütfen ya.
Sıkılma hocam, sıkılma ya.
Siz bakın işinize.
Üzülme hocam, sıkılma, boş ver ya.
Cengiz Kurtoğlu'na buradan selam olsun.
Taylan Bey'in selamı var size.
Ayıp ya, Taylan Bey kim ya?
Taylan Bey otel müdürümüz.
Aa yavşak Taylan.
Ya Rasim!
Ha.
O değil mi?